Merhaba arkadaşlar, Katıla özel videonuza hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye devam ediyoruz. Ee, bu video sadece katıl üyelerine özel. Ee, bir önceki videoda herkese açık yapmıştık. beş videoda bir, dört videoda bir, altı videoda bir herkese açık şekilde yapıyoruz. Geri kalan hem kanalımızın ee, hem kanalımızdaki diğer üyelerin, üyelerinde yararlanması, aynı zamanda kanal reklamımızı yapmamız, aynı zamanda kanalımızın da boş kalmaması için böyle yapıyoruz. Artık bundan sonra da gene aynı şekilde devam edeceğiz. Çok güzel bir sistem oturtturduk. E, bu şekilde e, devam edeceğiz. Obstinate, e, inatçı demektir arkadaşlar. Ops. Tırnaklarında inatçı kirler var. Ha, inatçı. Zaten içerisinde bak inat yazıyor arkadaşlar. Bak inatçı yazıyor bak. İnat, inatçı. Ops. Tırnaklarında bak ops tırnaklarında inatçı kirler var. Zaten tırnaklarında inatçı kirler. Ops inat diye de yazıyor zaten. Şurada görürsün inatçı. Ops tırnaklarında inatçı kirler var. Gel bakalım temizleyelim. Hmm, ops tırnaklarında inatçı kirler var. Gel bakalım temizleyelim. Güzel bir benzetme, aklınıza kalacağına eminim. Bu arada tekrarlarımızı yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Tekrar tekrar tekrar. Sizin tekrar ederek başarılı olmanız zaten benim en büyük tesellim. Yani bana verebileceğiniz en büyük şey nedir biliyor musun? Hocam beş yüz kelimeyi ezberledim. Çok da güzel tekrar ettim. Hatta yüzde doksan beşlere varan, yüzde yüzlere varan başarı elde ettim. Sınava da girdim. Sınavda da bana minimum dört beş tane, altı tane, yedi tane soru yaptırdı. Sadece bu kelime bilgisi, ekstralar hariç. Sadece bu kelime bilgisi. Öyle bir şey deseniz var ya, benim içimin yağları erir. Yani inanılmaz sevinirim. Çünkü ama bu tabii bu doğru olduğu sürece, yani gelip de öyle bir şey olmadan yazma. Ama gerçekten işinize yaradığında böyle bir şey yazarsanız mükemmel olur benim için. Paralel, e, paralel anlamında paralel kenar alanı bulmak kolaydır. Evet arkadaşlar, paralel kenar zaten karşılıklı kenarları paralel olan bir şeydir. Ondan sonra e, şuradan dikme indirirsin falan vesaire bir şeyler yaparsın, hani iki ikiye bölersin. Ondan sonra paralel kenarın alanını bulmak kolaydır diyor. E, zaten matematik öğretmenine göre paralel kenarın alanını bulmak zaten kolaydır yani. Bir formül vardı. Formül üzerinden yürürüz ve gideriz. E, paralel bu ya bunu da bunu almamın sebebi ne arkadaşlar biliyorsunuz? Paralel böyle bir kelime giriyor, tamam mı? Ondan sonra paralel diye e, ya diyor bu paralel anlamındaki yoksa başka bir şey mi falan filan diye ikileme geliyor ve çok da çıkan yani şeylerdendir. E, kelimelerdendir. O yüzden de mecbur olmak zorunda kaldım.
Perceptive, e, anlayışlı. Şimdi saçımın perçemlerini ive, İvedik'te beni çok iyi anlayan anlayışlı kuaför. Ha, şimdi bu zor bir kelime, zor bir benzetme. Anlıyorum sizi ama ne kadar saçma olursa benzetme o kadar akılda kalıcılığı değil mi? Şimdi perçemlere bak. Neyin per? Saçımın perçemleri. İvedik'te anlayışlı bir kuaföre kestirmiş bak. Anlayışlı. Bakıyorsun güler yüzlü, çok iyi. Biz zaten kuaförlerimizi nerede olursa olsun ya bazıları şehir değiştiriyor. Mesela şimdi biz Ankara'dayız ya da İstanbul'dayız ya, farklı bir yere gittik, onu Konya'ya gittik diyelim ki. Arkadaş geri dönene kadar bekliyor mesela, saçı uzuyor ya, farklı bir kuaföre gitmiyor. Yani inanılmaz fanatik oluyor. Ha, ya insanlar bu şekilde bir gittikleri memnun kaldıkları yere devam ediyorlar. E, o yüzden de bak saçımı perçemleri İvedik'teki anlayışlı kuaföre kestirdim. Benim kuaförüm çok anlayışlı. Ben oraya kestiriyorum arkadaşlar. Aklınıza kalsın. Tekrar tekrar tekrar. Bunların üzerinden tekrarlarla geleceğiz. Bunu da beyninize işlemeye çalışıyorum. Ha, tekrar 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 diye devamlı. Sedate e, sakin demektir. Sakinleştirici. Şimdi Sedat'a Sedat'a sakinleştirici yapıp sakin hale getirdiler. Ha bak sakin, o rahat rahat yatmış. Demek ki biraz sinirlenmiş mi, bir şey mi yapmış ya da e, ağrısızı mı vardı bilmiyorum ama bir hastanede başında doktor. Şöyle bir bakın gözlerine. Sedat'a bir sakinleştirici yapmışlar. Sakinlemiş adam yani. Hani çok da güzel olmuş. Sedat'a sakinleştirip sakin hale getirdiler. Sedat'a sakinleştirici yapıp sakin hale getirdiler. Çok da güzel olmuş yani. Evet arkadaşlar. Controversy, e, controversy uyuşmazlık, münakaşa. Şimdi John Travolta veresiyeci ile anlaşamadı, münakaşaya girdi. Bakıyorsun John Travolta harbiden de veresiyeci ile anlaşamamış. Veresiyeci dediğimiz yani e, ne denir ona? Veresiye alışveriş yapan kişiyle anlaşamamış, veresiyeci ile anlaşamamış ve münakaşaya girmiş. Uyuşmazlık oluşmuş. Kavga bir tartışmaya dönüşmüş. Yani John Travolta veresiyeci ile anlaşamadı, münakaşaya girdi. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz bakın. Ve kelimelerimizi dur bakalım bitirdik mi? Başka var mı? bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar beş kelimemizi bitirmişiz. Şöyle hemen e, obstinate. Obstinate e, zaten biliyoruz zaten obstinate'in ne olduğunu. Obs tırnaklarında inatçı. İnat zaten inattan aklınıza gelecek dedim ya. Obstinate. Obstinate.
Obstinate diye söylüyorum ki size hiç aklınızda inat diye kalsın diye. Obstinate. Normalde. Parallel, e, paralel, paralel kenar alanı bulmak kolaydır. Okey. Biliyoruz zaten bunu. Per, per, perçemlerim ivedikle anlayışlı bir kuaföre gitmiştim. Bunu daha iyi hatırladınız değil mi? Şimdi bak, inanın bunu daha rahat hatırladığınızı şu an düşünüyorum. Çünkü niye biliyor musun? Saçma ve buradaki benzetmelerle insanın aklına yazılıyor. E, Sedat'a sakinleştirici yapılıyor değil mi? Sakin hale geliyordu. E, John Travolta veresiyeci ile münakaşaya girmişti değil mi? Anlaşmazlığı vardı. İşte bunu her gün böyle yapın. Bak her gün bak. Bak beş kelimeyi beş saniye on saniye en fazla. Anladınız mı? Yani sizi yüz kelime yüz elli kelimeyi tekrar etmek sizin on dakikanızı bile almaz. Böyle her gün tekrar edin. Bakın ne oluyor görelim. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dersleri ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Ee, katıl abonelerimiz gittikçe artıyor. E, sizlerin de devam etmesi beni çok mutlu eder. Ee, böyle böyle tekrarları yapa yapa devamlı arkada çalsın, tekrarlarınızı yapın arkadaşlar. Sınav kadar tekrar tekrar tekrar. Ha, bırakmak yok. Sınavdan sonra geçti. İstediğiniz puanı aşağı yukarı aldınız arkadaşlar. Bırakmak yok. Kesinlikle bu kelimelerde daha da üzerine kelimeler ekleyerek bu kelimeler, ya bu kelimeleri adını soyadınız gibi bildiğinizi düşünsene. Yani ömür boyu yedi yüz sekiz yüz tane kelimeyi çok iyi derecede biliyorsun İngilizce. Zaten kolay kelimeleri de üzerinde biliyorsunuz. Arkadaşlar her türlü çok çok işinize yarayacaktır. Merak etmeyin. Çok güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Tekrarlara devam.